Oh, gençler siz mi geldiniz? Gördüğünüz elimdeki silah gerçek değil. Değil mi? Bu ne lan o zaman? Neyse gerçekmiş. Bir de S P S moduna geçecek. He. Burada her zaman bir bok yok. Neyse karıştırma bok. Nerede lan bunlar? Bütün gecedir buradayım. Bir boku işe yaramıyorum. Üf, üf, üf.
Ulan. Ulan diye bağıracağım. O müthiş. Ne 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 bak.
Ulan! Haydar ne yapıyorsun sen? İnsan öldürüyorum, ne yapayım? İşine başına geçmedin mi daha? Yo. İş vermedin ki sen bana. Doğru, stick bomb bomb ve gizli arabayı patlattım. Ne ne? Kaçıncı diyeceğim mi? Lan gel diyorum, iki saat tele telefon açmıyorsun. İki saat sen öbür bölümde ne yaptın? Araba şey yaptım. Öldüm gittim. Öldüm mü? Yası ya yası yaşıyor. E adam kalmadığı zaman arabayı da patlatabiliriz. Ne ne diyorsun lan? Hey bir şey değil. Spiderman, Spiderman. Ne diyorum lan ben? Hitman ne yapıyorsun? Lan daha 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 demin Haydar diyorsun. Şimdi de Hitman mi diyorsun? He, Hitman'e benziyor. Öndeki gibi. Benziyor mu lan lan Hitman'e gerçekten? Yo benzemiyorum. Benziyorsun. Karayım ama. Hitman her zaman beyaz. Ama kelsin. Ee ne farkı var? Siyah kostümün var. Bir de bıyığın yok. Bir de kravatın var. Dövmen yok. Dövmem var. Nerede lan? Göbeğimde. Mememde. Gö götümde bile var. Görmek istiyorum. Arabayla gitmeliyim ama benim arabam buradaydı. Aa bakın orada işte. Lan ki kim attı arabamı? Neyse. Neyse. Üf, yapacak bir şey yok. O zaman ben bu, bu, bu nereden çıktı lan? Aa, benim benim arabayı hiç yapıyor. Benim arabam ne güzel. E çat attım lan lan kadına.
Niye? Acan arabamı bu. Niye niye yol yolladın lan? Öbürünü kullanırdım. Öbürü çok çirkin. Yeni araba yaptık. Yeni çıkartan iki bin on yirmisi. Ama iki bin on on yirmi olmadı ki daha. E iki bin yirmideyiz ama araba iki bin bir yirmi iki bin bir yirmide yapılacaktı ama ya yapılmadı. Niye lan? Bilmiyorum işte. Ama bunun modası iki bin yirmi bir. Hadi lan öyle mi? Yok canım öyle değil. iki bin yirmi. Gerizekalı tabii öyle diyorum ya. Harbiden mi lan? Niye araba verdiniz ki? Çok, çok iyi mi? Çizik. Çizik. Gelir. E ben dedim çarptım çizik gelmedi. Allah. Hayır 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 hayır. Gideyim ben artık. Ay, ay. Hayır. Çarptım sana demiştim. Böyle çarparsan tabii gider. Arabayı ittim la. Arabayı. O ne lan? Ha bizim araba. Niye lan? Bebek çıkıyor. Bebek. Bebek mi? Evlendim mi lan yoksa? He evlendim. Gerizekalı başka ne yapacağım? Evlenmeden ya yasa hamile olur. Belki sevgilim vardır o yüzden hamile oldun. He belki o da olur. Hı. O ne lan insan hı diyen? Bip diye bir ses ses gelip dur. Geyik vuracağıma kadar kendimi vursaydım ki. Geyikin yerine kendimi vursaydım. Yeni bir araba gönderdik. Modası aynı. He her bokun modası aynı zaten. Ne yapacağız ki? Lan çizik atma diyorum. Başka araba kalmadı. Kalmadı kalmadı mı lan sahiden? Daha bir yıl geçmesine sana verdik bir. Onu sen ajan olarak kullan ama senin olabilir. Harbiden mi lan? Yok yalan. Gerizekalı başka ne yapacağız? Vereceğiz sana. Ha, sen bana motor bisiklet vermiştin. Nerede o? Nerede o? Kendin baksana. Motor bisiklet he. Bok gibi bisiklet. Attım gitti. Ne? Attım gitti işte. Sevmedim. Sevmeyeceğiz tabii. Ne yapacağım? Sana gö görev veriyorum. Neyim, neymiş görev?
Tamam neyse. Sen nereye gidiyorsun biliyor musun? Nereye, nereye, nereye lan? Kampa. Kamp mı? Niye lan? Ben kampa gitmeye ka- karar mı verdim? Yok vermedim. Niye yol yolluyorlar o zaman? Göndereceğim kamp çok özel. Özel mi? Niye lan? Korunuyor. Eskiden parti varmış. Papaz. Papaz kim lan? Amerika'nın eski başkanı. Uyuşturucuya kapmış kendini. O yüzden işten kovulmuş. İş mi? O iş değil ki. Lan belediye başkanları iş yapmaz mı? Kompütür, kompütür oynarlar ya. Kompütür başka lan. Ama orada uyuşturucuya satıyor. Ne? Uyuşturucu mu? Hiç sevmediğim şey lan o. Sevme tabii. Sevmeyeceğim. Şimdi seni oraya gönderiyorum arabayla. Ni, niye arabayla? Arabamı çizerler. Vurarlar arabayı. Bana ne lan? Kendi kendine al dedi. Evet tamam o zaman. Bakalım itler ne yapıyor? Uyuşturucu satıyorlar. Yolluyorum haberin olsun. Yolla lan bana ne? Yolluyorum ha. Yolla lan bana ne, bana ne dedim ya. üç, iki, bir yolladım. Yollamasaydın keşke. Gitseydim. Yolladım. Geldin. Bura burası ne lan? Kamp dedik ya. Kamp mı? Vallahi vallahi de. Yok yalan. Adırı yine yolluyorum sana. Yine bozmuşsun. Ne, ne olmuş da bizim araba değil mi? Bozabilirim, bozmuyorum. Niye burası kapalı la? Kapatıyorlar başkanların. Araba siz duyduklarını hemen kapatıyorlar. Ee burada kimse yok. Aa, bazı insanlar uyuşturucu istemiyorlar. O yüzden silah kullanıyorlar. Dikkat et, bazıları silahlı. Si ne? Hepsi silahlı. Bazıları idam ediliyor. Niye? Bazı, bazıları başkanı öldürmeye çalışıyor. Onlar da idam ediliyor. Oradaki gibi. Tüh, öldürmedim başkanı.
Tüh ya, keşke. Keşke öldürseydim onu. Kaç yıl buradayım ya? Ee, ne? Kaç yıl mı? Evet. Hitman. Ya onu bir deyip durma. Normal bir tür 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 face diye bir şeydi. Onu demem ki. Niye lan? Lan biz nereden konuşuyoruz ki? Hem sen de nereden konuşuyorsun? Kulağına bir cip taktık. Kaybolsan buluruz. Gözüne bir iğne batırdık. Orada kamera var. Ne yaptığını görüyoruz. Aa. Pavyona gitsem gö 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 görür müsünüz? Evet. Sapık mısınız oğlum siz? Niye, niye bakıyorsunuz insan şeylerin? Duş yaparsan bile, pipin baksan bile. Bakar mı lan? E bakalım ne olmuş? Ben senin patron değil miyim? Patron değilsin. Babamsın. Neyse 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 esprileri bırak. Adamı kurtar. Kimler? Şunu. Ama dikkat et. Seni düşman olarak biliyor. Halla valla de. Gerçek oldu. Lan! Allah! Silahımı kullanmalıyım. Lan benim pompa vardır arkada. Demiştim sana. Lan bir adımı söyle. Adım ne? Haydar. E onu de desene sen sana demiştim diyorsun. Bokum mu diyorsun? İyi halt dedik şimdi. Kavgalı çıktık. Kavgalı mı? Niye lan? İyi adam öldürüyor. Al sana yeni silah. Ah. Bak bu güzel işte. Bunu sevdiğim. Sevmeseydin keşke. Ne diyeyim ya, sevmeyeyim mi? Sevme. Ya çat koydum adama. Silah sakla. Sakladım zaten. <laughs> Aa adam düşmüş. Adam kendini atlıyor zaten. Niye? Başkanlar gitmiyor ki. Ne? Niye lan? Atmıyorlar, sevmiyorlar. E düşmüş buraya. He atlayınca de başkan onu, onu toplamıyor. Güvenlikler onu toplayıp bir yere gömüyorlar. Nereye gömmüşler bunlar?
Kendi araştırman lazım. Ben söylemeyeceğim. Söyleme sen, sen sakın. Ne, ne zaman söyledin ki bir şey? Hala doğru. Bu tarafta mıydı lan? Koku alıyorum gibi. Yangın kokusu gibi. Evet. Bulacaksın. Ne yapacağım? Bulmayacağım keşke. Bulmasaydım. Kendin atlayacaksın. Yapacak bir şey yok. İnşallah paraşütüm he varmış. Aa, buldum. Aferin tro... Terörist diyeceğim lan. Deme. O kişi olduğunu biliyorum. Namussuz. Aa. Bu, bu ne alakalı oyunda yok, yok gibi hiç. Evet yok ama o so, sonuncu hayvan. Yazıklar hayvanı, ben gidiyorum. Neyse. Ne yapacaksın? Bir attım artık tık, tık kimse gelemez. Ne yapıyorsun? Kendini araştırman lazım. Bana sen seninle ar araştır. Beni araştırıyorum. Ben ne, ne yapayım? İlk saç şimdi uğraş. La senin yüzünden. Ne yapayım? O ses ne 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 lan? Ne yapayım diye. He pardon. La ağaçlardan bıkıyorum ben ya. Başka bir tarafa geldi. Onu öldürme. Ne yapayım ben? Kafasına sıkmayayım mı? Sıkmayacaksın tabii. Adamı kurtaracağım. Ama adam da bana, bana, bana sıkıyor. Ne yapayım? Sen onun geri kafasına sık. Üf, arkası kafasından çıkartacağım ama merak etmeyin. Çok iyi çıkartacağım. Öldürmedin lan, bayılttın adamı. La! Adam uçuyor.
Bekle abi, çıplak var var mı aranızda? Yok abi. Öldünüz siz yazık kalmış. Aa, çakal. Açık unutmuş. Sansür mü var la orada? Varmış.
Ali, Ali. En dan word je geband. Dan wil je geen, dan kan je geen video's meer plaatsen. Dan word je geband. Dan kan je geen video's meer plaatsen.
Sen sansür koy, koy, koyarız. Hep sen zaten oyunla sansür koyarız. Oyunda ne alaka la? Gerçek göstermiyor la tabi. Hemen bunu yok yok edelim. Ben video yapıyorum, kimse bakmıyor. Aa bak kedi gir. Lan götüne kapasaydı keşke. Üşüyecek bak götü.
Ali, Ali, dan word je geband. Dan kan je geen video's meer plaatsen.
O ne la bant.
Dan kan je geen video's meer plaatsen.
Oyun oyun hoeft toch niet. Bu oyun gerçekten yaparsan dan kan je niet.
Ja, dat kan. İşte dit kan, dit kan ook. Dan word je ook geband.
Tüh la göstermeyeceğim. Neyse vazgeçtim. Lan iki saat vurursun, ben senden kızıyorum. İyi ki de çıplak değilsin. Adamı niye vurdun? Adam masumdur. Ne yapayım, bana sıkıyor, canım acıtıyor. Hem sen zaten ölümsüz. He doğru doğru ölümsüz. Bırak sık sık sıksın. Ama Murat bırakmaz ki bu. Bırakmaz bu. Bırakmaz. Saat kaç la? Tüh geç kaldık. Neyse. Adam orada ne, ne yapıyor lan? Ben, ben onu göstereceğim işte.
Ali, stop nu, oké? Nee. zeventien minuten. Zo, laat gewoon even.
Saat kaç la?
Uur geçmiş. Want ik moet erin. Hadi zal ik, zal ik even, even klaar. Ik ga zeggen like en subscribe en tot de volgende keer. Oké? Okay?
Nee, Türkçe söyle.
Jawel, in Turks. Wat moet ik dan zeggen?
Sakın like atmayı
Like de abone olun. Nee, ik ga like en subscribe, vergeet het niet. Ik ga het in het Nederlands zeggen. Nee, nee, nog niet, nog niet.
Hadi la. Çıkmıyorsun değil mi? Füze koyarım, çıkarsın öyle. Bir şey uçtu ama bilmiyorum. Ha tamam, yangın gitti. Yanmamış lan hala. Üf, üf.
Ali.
Hadi lan bir dön.
Lekker Nederlands.
Neyse ya, baş, başka cıplaklar da vardı. Şunlara bakayım, bir çıplak. Yok, çıplak değil. Niye ben soruyorum? Aa. Ne yapıyorsun sen, cıplak adamları niye gösteriyorsun? Neyse. Gençler, artık videoyu kapatıyorum. Hazır mısınız? Like bir de abone olmayı unutmayın.
Like en subscribe zetten.
Pardon da ateş diyor ki Hollanda'dan diyor. De demeyeceğim lan sanma. Neyse. Beğenmişsinizdir. İki saat kameraya bakıyorum. Başka bir yere çeksem.
Ali zegt like en subscribe. Ik zeg dat. Ze moet ik let op.
Ne bekle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz aa bekle la, idam edecek adam var. Tam da istediğim zaman geldi. Her zaman sevdiğim şeydir. Adam tuturlu. Benim adım Tür Tür. O ne la? Sen öldürdüm diye beş bin insan gel gel geliyor lan. Wow.
Ali, Ali.
Beğenmişsinizdir. Beğenmediniz mi lan? Beğenin artık la, bıktım. Düştüm.
Ali zegt like en subscribe.
Ya dedim
Dan doe ik uit.
Abone olun. Olmadınız mı lan? La başkaları iz, başkaları izliyor da abone olmuyorlar. Like atmıyorlar. Anlamıyorum lan siz. Niye atmıyorsunuz? Açsanıza. Bıktım. At, atmıyorsunuz lan iki saattir. Neyse. Geceye kadar geldik. Ah, şimdi patlamak istiyorum ya. Hep sevdiğim şey. Hep sevdiğim şeyi yaparım lan. Çünkü çok güzeldir. Hadi la abi bin olun, olun kapatayım artık, bıktım. Kapat lan sen de. Bıktım artık ben bundan. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.